Hepinize merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinden geometrik şekillerin adlandırılması ve geometrik şekillerin özelliklerini öğreneceğiz. İlk önce geometrik şekillerin adlandırılmasından bahsedelim. Bildiğimiz gibi daha önceki sınıflardan da öğrendiğimiz gibi geometrik şekiller kenar ve köşe sayılarına göre adlandırılır. Mesela 3 kenarı ve 3 köşesi olan bir şeklimiz var. Üçgen olarak adlandırıyoruz. Aynı şekilde 4 kenarı ve 4 köşesi olan, tabi bu şekillerin kapalı şekil olması lazım. 4 kenarı ve 4 köşesi olan şekillerimize dörtgen diyoruz. Dörtgenler sadece dikdörtgen veya kare değildir. Yamuk, kare, paralel kenar veya baklava dilimi şeklindeki kapalı şekillerde dört kenarı ve dört köşesi olduğu için dörtgen olarak adlandırılır. Veya daha fazla kenarı köşesi olan şekillerimiz, mesela altı kenarı ve altı köşesi olan bu şekilde de altıgen olarak adlandırıyoruz. Kısaca bir şeklin kaç kenarı ve kaç köşesi varsa ismini de oradan alıyor. Sekizgen, beşgen, ongen gibi. Önemli olan şeklin kapalı bir şekil olması. Yani tüm köşelerinin ve tüm kenarlarının birbiriyle bitişik olması. Bu şekilde biz de farklı şekiller gördüğümüz zaman bunları adlandırabiliriz. Bugün biz üçgen, dikdörtgen ve kareyi öğreneceğiz. Bunları nasıl adlandırırız? Özellikleri nelerdir? Adlandırırken neye dikkat etmemiz gerekir? Bildiğiniz gibi kare, üçgen, üçgen ve dikdörtgeni önceki sınıflardan da biliyoruz. Bunları ayrı ayrı adlandırmamız gerekirse her köşesine bir büyük harf vererek bu üçgene, kareye ve dikdörtgene farklı isimler verebiliriz. Yani birden çok üçgenle bir işlem yapıyorsak eğer bu her üçgene ayrı bir isim vererek onları birbirinden ayırabiliriz. Burada ben farklı renklerde gösterdim kenarlarını. Mesela AC kenarı kırmızı renk, AB kenarı yeşil renk, BC kenarı da mavi renkle gösterdim. Burada gördüğünüz gibi kenarlar başındaki ve sonundaki harflerin ikisiyle birlikte söyleniyor. Yani A'dan başlayıp C'ye kadar giden kenar AC kenarı olarak kırmızı olan. A'dan başlayıp B'ye kadar giden kenar yeşil olan AB kenarı. B'den başlayıp C'ye kadar giden kenar da mavi renk olan BC kenarı olarak adlandırılıyor. Bu üç kenar birbiriyle birleştiği zaman da ABC üçgenini oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi ABC üçgeni. Aynı şekilde kare ve dikdörtgende de aynı şekilde isimlendirme yapıyoruz arkadaşlar. Her köşeye bir büyük harf vererek isimlendirme yapıyoruz. Bir harfi iki kez kesinlikle kullanmıyoruz. Farklı harfler vermemiz gerekiyor. Mesela yeşil renk olan KL kenarı, siyah renk olan LM kenarı, kırmızı renk olan MN kenarı ve mavi renk olan KN kenarı. Burada da ayrı ayrı yine renklerine göre kenarların isimlerini yazdım. Bu dört kenar birleşip bir kare oluşturduğu zaman biz buna KLMN karesi diyoruz ve bu şekilde isimlendirmiş oluyoruz. Bir tane de dikdörtgenden örnek verelim.
Yine alttan başlayarak T, U, U, V, V, Y ve Y, T kenarlarını birleştirip bir kare oluşturduk. Kırmızı olan kenarımız T, U kenarı, en altta görüyorsunuz. Siyah olan UV kenarı, aşağıdan yukarıya doğru çıkan kenarımız. Yeşil olan VY kenarı, yukarıdaki kenarımız. Ve mavi olan TY kenarı, yine aşağıdan yukarıya doğru. Bu dört kenar birleştiği zaman, kapalı bir şekil oluşturduğu zaman T, U, V, Y dikdörtgeni diye bu şekilde isimlendiriyoruz. Sizler de defterinize değişik üçgenler ve kareler ve dikdörtgenler çizerek bu şekilde farklı harfler, ama önemli olan büyük harf olması, farklı harflerle isimlendirerek üçgenlerinize, karelerinize ve dikdörtgenlerinize isim verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugün öğreneceğimiz geometrik şekillere geçelim. Bugün üçgenin, karenin ve dikdörtgenin özelliklerini öğreneceğiz. Bunları geçmiş sınıflardan zaten biliyoruz ama bu sınıfta da tekrar ediyoruz. 4. sınıfta da tekrar ediyoruz. Üçgenden başlayalım. Bildiğiniz gibi üç kenarı, üç köşesi ve üç açısı olan kapalı şekillere üçgen diyoruz. Burada bazı üçgen örneklerimiz var. Farklı şekillerde olabilir. Önemli olan bu şekillerin kapalı olması, üç kenarının ve üç köşesinin olması. Ben burada farklı renklerde göstermeye çalıştım. Siyah kenar, kırmızı kenar, mavi kenar şeklinde. Burada yine siyah, kırmızı ve mavi kenar farklı şekillerde olabilir. Önemli olan dediğim gibi üç kenarının üç köşesinin olması ve kapalı bir şekil olması. Tabii biz kare ve dikdörtgende çok fazla çeşit sınırlı yaşamıyoruz ama üçgenler birbirinden farklı olduğu için bunları isimlendirmemiz gerekiyor bazen. Ve iki şekilde isimlendiriyoruz. Ya kenarlarına göre ya da açılarına göre. Bu sınıfta ve bu konuda kenarlarına göre nasıl sınıflandırdığımızı anlatacağız arkadaşlar. Üçgenler kenarlarına göre 3 farklı şekilde adlandırılır. Yani 3 farklı kenar isimlendirmesi oluyor üçgenlerde. Bunlardan bir tanesi çeşit kenar üçgen. Üç kenarın da farklı uzunlukta olması lazım arkadaşlar çeşit kenarın. Burada örneklerimiz var. Mesela kırmızı kenar 2 cm, siyah kenar 4 cm, yeşil kenar 5 cm. Üçü de birbirinden farklı. Üçü de farklı çeşitte. Burada yine mavi kenar 1 cm, yeşil kenar 3 cm ve kırmızı kenar 4 cm uzunluğunda, birbirinden farklı. Yine burada değişik bir üçgenimiz var. Kırmızı kenar 2 cm, mavi kenar 3 cm ve siyah kenar 4 cm olarak ölçülendirilmiş. Burada önemli olan her kenarın birbirinden farklı uzunlukta olması. Hepsi birbirinden farklı olduğu için, her kenarı farklı bir uzunlukta olduğu için çeşit kenar üçgen olarak adlandırıyoruz arkadaşlar.
İkinci üçgenimiz ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin özelliği de iki kenarının aynı uzunlukta, bir kenarının farklı uzunlukta olması. Yine şeklin yönü çok önemli değil. Biz burada kenarlarının uzunluklarına bakıyoruz. Mesela burada iki tane kırmızı kenarımız 3 cm uzunluğunda, alttaki kenarımız 2 cm uzunluğunda. Buradaki kırmızı kenarlar birbiriyle aynı uzunlukta olduğu için ikiz kenarı oluşturuyorlar arkadaşlar. Burada yan bir üçgenimiz var. Burada da üstteki ve alttaki kenarlar 4 cm, alttaki kenar 2 cm, üstteki ve alttaki yeşil kenarlar ikiz kenarı oluşturuyor. Yine burada V harfine benzer ters duran bir üçgenimiz var. Burada da alttaki iki tane kenar 3'er santimetre, üstteki uzun kenar 5 santimetre. Siyah kenarlar ikiz kenarı oluşturuyor ve ikizkenar üçgen olarak bu üçgenleri adlandırabiliyoruz. Son olarak eşkenar üçgenlerimiz var arkadaşlar. Eşkenar üçgenin özelliği de tüm kenarlarının aynı uzunlukta olması. Bunlar zaten genelde şeklinde aynıdır çünkü bütün açıları aynı olduğu için tam bir düzgün üçgen şeklindedir arkadaşlar. Mesela burada küçük bir üçgenimiz var. Bütün kenarları 1 cm uzunluğunda olan bir üçgen. Burada da daha büyük bir üçgenimiz var. Tüm kenarları 5 cm uzunluğunda. Bu şekilde bütün kenarları eşit olduğu zaman eşkenar üçgen olarak adlandırıyoruz. Üçgenler şimdilik bu kadar. Kareye geçtiğimiz zaman arkadaşlar 4 tane dik açısı ve 4 tane eşit kenarı olan kapalı şekillere kare diyoruz. Niye burada özellikle 4 tane dik açısı diye vurguluyoruz? Çünkü birbiriyle tüm açıları dik olmayan yamuk gibi, paralel kenar gibi dörtgenlerimiz de var. Ondan dolayı 4 tane dik açısının olması karenin bir şartıdır. Diğer şartı da 4 kenarının eşit uzunlukta olması. Burada büyük bir kırmızı karemiz var. Tüm kenarları 4 cm ve tüm kenarlarının, özür dilerim, tüm açıları 90 derece dik açı. Bu işareti daha önceki senelerden biliyoruz. Bir kare içerisindeki nokta bize dik açı olduğunu gösterir. Yani açının 90 derece olduğunu gösteriyor. Burada küçük bir üçgen dik karemiz var, özür dilerim. Tüm kenarları 1 cm olan bir kare. İlla böyle düz durmak zorunda değil, böyle çapraz da durabilir. Önemli olan açılarının dik açı olması. Burada da tüm açılar dik açı olan çapraz duran bir karemiz var. Dediğim gibi karenin şartı, birinci şartı dik açıların olması, ikinci şartı da dört kenarının eşit olması. Eğer dik açıları olmazsa bunu bir kare olarak adlandıramayız. Bugünkü son şeklimiz ise dikdörtgen arkadaşlar. Dikdörtgenin kareden tek farkı iki kenarının kısa, iki kenarının uzun olması. Bunun da aynı kare gibi 4 tane dik açısı var. Dikdörtgen gördüğünüz gibi karşılıklı iki tane kenarı uzun. Diğer karşılıklı iki kenarı kısa. Burada kısa olanları kırmızıyla gösterdim. Uzun olanları yeşille gösterdim. Yine açılarını gösterdim. 90 derecelik dik açıları var.
Kısa kenarları 5'er santimetre, uzun kenarları 7'şer santimetre. Bu dikey yerine yatay da olabilir. Burada uzun kenarları 5'er santimetre, kısa kenarları 3'er santimetre olan bir dikdörtgen. Hatta bu şekilde çapraz bir dikdörtgen de çizebiliriz. Yine önemli olan açıların dik açı olması. Eğer bunlar da dik açı olmazsa paralel kenar diye adlandırabileceğimiz değişik şekiller olabilir. Evet, geometrik şekillerden sonra son bir konumuz var arkadaşlar. Küpün farklı açılımları. Bildiğimiz gibi küp tüm yüzeyleri kareden oluşan, 6 yüzey olan kapalı bir şekil. Bunu en çok gündelik hayatta oyun oynarken kullandığımız zarlarda görüyoruz. Üzerinde gördüğünüz gibi 6'ya kadar sayılar var. Ve tüm yüzeyleri kare. Tamamen kapalı bir şekil. Bir küpü açtığımız zaman bize farklı şekillerle, bize karşımıza farklı şekillerle çıkabilir. Burada bir tane ben açık küp yaptım. Siz de kareli defterinizden gördüğünüz gibi ben kareli defterden yaptım bunu. Şuraların özellikle bantlı yaptım çünkü farklı açılımları göstermek için birazdan işimize yarayacak bölümler. Kareli defterimizden bu şekilde bir açık küp çizebiliriz. Sonra bağlantı yerlerinden katladığımız zaman nasıl bir küp oluştuğunu görebiliriz. Mesela şuradan ilk önce katlıyorum. Burada ben 6 kenar olduğunu da gösterdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane kareden oluşan 6 yüzü olan bir küp. Şu bağlantı noktalarından katlıyorum. Evet, şu karşılıklı bölümleri birleştirdiğimiz zaman şu şekilde kapatırsak arkadaşlar, az önce elimde tuttuğum zar gibi bir küp oluşturabiliyorum. Siz de bunu evde kareli defterinize çizerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu küpü açtığımız zaman genelde en temel kullanımı açık küpün bu şekildedir. Aynı bir seksek oyunu alanı gibi. 4 tane yan yana kare, üstte ve altta birer tane kare. Bunlar da kapandıktan sonra üstteki ve alttaki boşlukları kapatıyor. Bunun dışında farklı açılımlar da olabilir. Mesela bu 5'i buradan çıkarıp bir yana yapıştırıyorum. 6'yı da buradan çıkarıp, ben bunları yapışkanlı yaptım arkadaşlar. Şurada bantlar var gördüğünüz gibi. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Bakalım bu şekilde de bir küp elde edebilecek miyiz? Evet, böyle bir açılım olsun. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde. Yine karelerin birleşim noktalarından katlıyorum. Evet, böyle bir boş kutu elde ettim. Üst kapak ve alt kapağı kapattığım zaman gördüğünüz gibi yine bir küp elde etmiş oldum.
Evet, bu şekilde de bir küp elde etmiş oldum. Az önce 3'ün üzerindeydi parçalar. Şimdi 4'ün üzerinde. Buradan 6'yı farklı bir noktaya taşıyayım. Mesela 6'yı 2'nin altına koyalım. Mesela böyle bir küp açılımı olabilir mi acaba? Deneyelim bunu da. Evet, birleştiriyorum 1, 2, 3, 4'ü. Burayı kapattığım zaman yine bir küp elde ediyorum. Evet, bir kez daha bakalım. 6'yı 2 numaranın altına taşıdık. Yine kutumuzu kapatıyoruz. Boş bir kutu. Üstteki 5'i ve alttaki 6'yı kapattığımız zaman yine bir küp oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de bu 6'yı en başa 1'in altına koyalım. Bakalım bu şekilde de bir küp oluşturabilecek miyiz? Evet, bu şekilde yaptık. İki köşede birer parça ve 1, 2, 3, 4 yine yan yana. Bir de bu şekilde deneyelim. Yine 1 ile 4'ü birleştiriyorum. Boş bir kutu elde ettim. Üstteki 5'i kapattığımda burası kapanıyor. Alttaki 6'yı kapattığımda burası kapanıyor. Yine bir küp elde edebiliyorum. Bu şekilde de bir küp açılımı elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunları kağıdımıza çizerek küpün farklı açılımlarını tekrar size göstereceğim. Evet, burada standart bir küp açılımı görüyoruz arkadaşlar. 4 tane yan yana sıralı. Bu 3'ün üzerinde olmak zorunda değil. 2'nin üzerinde olabilir. 1'in üzerinde olabilir. 4'ün üzerinde olabilir. Ama genelde bu şekilde açık küp çizilir. 4 tane kare yan yana, 5 ve 6 3'ün üzerinde. Başka bir açılımımız yine 4 kare yan yana. Karelerden bir tanesi 5'in üzerinde, 4'ün üzerinde, bir tanesi 2'nin üzerinde. Ve son olarak da yine 4 kare yan yana. 5. karemiz yine 4'ün üzerinde. 6. karemiz 1'in üzerinde. Arkadaşlar bugün size geometrik şekilleri ve küpün açılımını anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.